Derken gözaltına alıp firariler ele geçirildi diye bir kadının fotoğraflarını servis edecek kadar artık algı yönetimine muhtaç bir durumla karşı karşıyalar. Bu bir gerçeği daha buradan hatırlatalım. Bütün kış ne dinlediniz? Ne dinlediniz bütün kış? MASAK raporu var. MASAK raporu var. MASAK raporunda bütün para hareketleri saptanmış. Oradan oraya, buradan buraya büyük paralar aktarılmış. Bütün kış MASAK raporu dinlediniz. MASAK raporunu Akın Gürlek MASAK'tan ne zaman talep etmiş? MASAK'a bir rapor istemiş. üç Mart. MASAK'ta görevlendirme ne zaman yapılmış? on Mart. MASAK raporu ne zaman gelmiş? on yedi Mart. Yani on dokuz Mart darbesinden iki gün önce, yani çarşamba sabahı yaptı ya, pazartesi günü geliyor MASAK raporu. Oysa siz Aralık, Ocak, Şubat, MASAK raporu aşağı, MASAK raporu yukarı. Ama operasyondan iki gün önce geliyor. MASAK raporunda MASAK Başkanı'nın imzası var mı? Mali suçları araştırma. Yok. Başkan yardımcıları yok. Diğer bir yetkili yok. Bir uzman yazmıştır? Yok. Dört tane uzman yardımcısı ayrı ayrı dört raporda birinde bile uzman imzası yok. Çünkü bu iftiraya, ki iftira da değil şimdi söyleyeceğim, bu olmayan belgeye, savcının bütün suçlamaları dayandırmak için beklediği belgeye imza attıracak bir tane uzman bulamamışlar. MASAK raporu nasıl biliyor musunuz? Uzman yardımcısı şöyle yazmış. Her ne kadar bu rapor başkanlığımızca düzenlense de erişim sağlanan verilerdeki haliyle yer aldığından veri sahibi kurumlarca yanlış girişler söz, olabil-, söz konusu olabileceğine dikkat edilmelidir. Her ne kadar erişim sağlanan veriler tüm yılları kapsasa da bazılarının atlanmış olabileceği düşünülmelidir. Kesin ve doğru sonuçlara ulaşmak için gerekli bilgiler asıl veri kaynağına başvurularak elde edilebilmektedir. Ve özeti, ben suç bulamadım sen bir bak demiş. Savcı MASAK raporundan suç bulmuş. Bir örnek söyleyeceğim. Bir örnek. Tamamı bundan ibaret. Ekrem İmamoğlu iki bin on dokuzda belediye başkanı seçilir.
Seçildiğinden birkaç ay sonra bir arsa satın alır. MASAK raporunda tapu kayıtlarıyla banka kayıtları karşılaştırılır ve MASAK raporuna göre tapu kaydının, yani ödenmesi gereken paranın yüzde biri ikisi gibi bir paranın ödendiği, yani arsanın çok ucuza Ekrem İmamoğlu'na verildiği, bunun da daha çiçeği burnunda belediye başkanının birisinden çok ucuza arsa aldığına göre bunun rüşvet olabileceği değerlendirilmiş. Savcı Ekrem Bey'e soruyor. MASAK raporuna göre bu arsayı almışsın, tapusu burada. Bak ne kadar yazıyor. Ödediğin para da burada. Çok daha azı. Nerede paranın arasındaki? Arasındaki. Ekrem Bey diyor ki ya olur mu ya? Ben bunu parayla da almadım, hatta banka kredisiyle aldım. Yolluyor avukatları geliyor. Tapu doğru, az ödediği para doğru. Az ödediği para kendi hesabından oturduğu yerden kapora yollamış. Ana parayı bankadan kredi çekmiş ve resmi hesabından yollamış. Aa öyle mi? Demek ki kaporayı ana para saymışlar. Bunu geçelim diyor savcı soruşturma sırasında. İşte size MASAK raporu. İşte size MASAK raporu. on dokuz Mart darbe girişimi ekonomiye büyük zarar verdi. iki bin on sekizden beri fakirleştirdikleri, seçim kazanmak için dünya kadar yüz yirmi sekiz milyar doları yakmışlar, enflasyonu fırlatmışlar. Sırf tüketici güven endeksi, milletin elinde biraz para olsun, seçime rahat gidelim diye gidip seçimden sonra rasyonel politikalara dönmüşler. Kemerleri sıktırmışlar, milletin anasını ağlatmışlar diye. Yani rezervler biriksin diye Mehmet Şimşek yurt dışında gezip Türkiye'ye yabancı para davet ediyordu. Ve Türkiye'de de insanlar on dört bin beş yüz lira emekli ücretine, emekli maaşına, yirmi iki bin lira asgari ücrete katlanıyorlardı. Geçen sene on bin lira emekli maaşını Temmuz'da on iki bin beş yüz yapmışlardı. Bu Ocak'ta on dört bin beş yüz yaptılar. Asgari ücret on yedi binden yirmi iki bin oldu. Enflasyon seksen iken emekliye yüzde on beş, asgari ücretliye yüzde otuz zam yaptılar. Para biriktirdiler. Yurt dışına gidip dünyayı davet ettiler, rezerv biriktirdiler ve biriktirdikleri toplam rezervin yüzde altmışını, kırk sekiz milyar rezerv biriktirdiler. Ekrem Başkan'ı alıp gözaltına koydular. yirmi altı milyar doları, yirmi altı milyar doları üç günde yaktılar.
Bu işi yapan Mehmet Şimşek bu işte masumum diyor. Mehmet Şimşek diyor ki ben uğraşıyorum, iğneyle kazıyorum, kürekle kapatıyorlar diyor. Vallahi istifa edeceğim diyormuş. Söyleyince de görevin başındayım diye tweet atıyor. Şurada buradan Mehmet Şimşek, sen bu darbe girişiminin dışında değilsin. İçindesin, aparatlarından birisin. Bu Mehmet Şimşek'i dünyanın neresinde iyi ekonomist bilen varsa, bundan sonra bu görevi bitince Londra'da Mondra'da işe almaya kalkan olursa hepsine söylüyorum ki bir üç aydır var denip olmayan, darbe girişiminden on gün önce istenen, iki gün önce gelen MASAK raporu var ya, o MASAK Mehmet Şimşek'e bağlıdır. Mehmet Şimşek'in yönettiği kurumdur. Bu rezalete kurumunu alet etmiştir. Bu adamın ekonomist olarak da insan olarak da güvenilecek hiçbir yeri yoktur. Dünya bunu böyle tanısın. Dünya Mehmet Şimşek'i bir ülkenin ekonomisini bir kişinin korkuları için feda edebilecek yalancı bir davaya yalan rapor ürettiren kurumun başında bilsin. Mehmet Şimşek budur. Kimse bunları adamdan, ekonomistten ve gerçekten bu işleri bilen birinden saymasın. Yarın şirketin başına oturtursun, birinden korkar, birinden talimat alır, seni de yakar, her yeri de yakar. Bu Mehmet Şimşek'in itibarı bundan sonra yerin dibindedir. Bu Mehmet Şimşek'in bu yaptıklarını, MASAK'ın yaptıklarını, bütün dünya Ekrem İmamoğlu'na yapılan siyasi darbeyi konuşuyor. Dünyanın bütün televizyonları sırada. Dün anlattım C N N International'a, bugün B B C'ye teker teker anlatacağım bütün dünyaya ve ekonomistlerden, ekonomistlerden, dünyada sözü geçen bilim insanlarından bunu kanıtlı kanıtlı makale makale alıp bu Mehmet Şimşek'i dünyadaki bütün ekonomi çevrelerine gerçek yüzünü göstermeyen namerttir.